Merhabalar, bugün 24 Haziran 2021 Perşembe MoonStar TV'de Güne Bakış programına hoş geldiniz. Önemli gelişmeler var. Haftalardır Sedat Peker'in iddiaları tartışılıyor sevgili seyirciler. Konuşuluyor, gündem oluyor. Bir süredir video yayınlamıyor ama Twitter mesajlarıyla verdiği somut isimlerle gündemi sarsmaya devam ediyor. Daha vahimi ise Peker'in iddiaları bir süre sonra doğrulanıyor. Gerçek olduğu ortaya çıkıyor. Biz bunları aktarıyoruz size. Biz bunları aktarırken de şu soruyu soruyorduk. Şu güne kadar üzerinden haftalar geçmiş. Hiç mi savcı yok bunları soruşturacak, bir soruşturma açacak şeklinde. Şimdi bununla ilgili bugün çok önemli bir gelişme oldu. Biraz sonra bunun detaylarını aktaracağız. Birkaç farklı ilde bir soruşturma yürütüldüğü ortaya çıktı. Tamamen Sedat Peker'in iddiaları üzerinden. Hangi illerde, bunların da detaylarına birlikte bakacağız ama parti içinde neler oluyor? Bir çatırdama var mı? İşte en önemli soru bu. Elbette ki iktidar partisi bunu yansıtmamaya çalışıyor ama konuşulanlara, kulislere dönüp baktığımızda işler iktidar partisi için iyi gitmiyor. Nitekim anketlerde bunu söylüyor. Elbette ki bir ömür biçmek çok güç bu partiye ama Erol Mütercimler'den bakın çok dikkat çeken bir açıklama geldi. Erken seçim görüyorum diye konuştu Erol Mütercimler. Artık Türk siyasal yaşamında AKP diye bir parti yoktur. 2023'te de Tayyip Bey yok. Bu böyle görünüyor yorumunda bulundu. Ayşenur Arslan'la Medya Mahallesi'nin konuğu oldu Erol Mütercimler. Erken seçim görüyorum değerlendirmesinde bulundu. 2023'e kalmayacağını görüyorum seçimin. Dolayısıyla yeni üretime ihtiyaç var. Bu yeni üretim ihtiyacı bu gruplarla yapılacak iş değil artık diyen Mütercimler şöyle devam etti. Artık Türk siyasal yaşamında AKP diye bir parti yoktur. 2023'te de Tayyip Bey yok. Bu görünüyor. Kaldı ki Süleyman Soylu meselesi nedeniyle AKP'nin kendi içinde de çok büyük rahatsızlık var. Berat Albayrak'ın tavırları, çekişmeler, kavgalar, büyük rahatsızlıklar var. 20 yılın sonunda Tayyip Bey'in kendisi halktan koptu. Artık iktidarın kaybedilmemesi için ekranlara çıkarılacak olan yeni yüzlere şiddetle ihtiyaçları var iktidarın. Çünkü iktidarı kaybetmek istemiyorlar diyor. Böyle olduğu görülüyor ama programı açarken de söyledim. Erol Mütercimler 2023'te Tayyip Bey yok diyor. Artık AKP diye bir parti kalmadı diyor.
Bu onun değerlendirmesi, onun yorumu. Tarih vermemiz mümkün değil ama artık bir şeylerin çok ters gittiğini hepimiz çok yakından görüyoruz. Peki Peker'in iddiaları ve iddialar sonrasında başlatıldığı iddia edilen o soruşturmalar. Peker'in iddialarının ardından savcılar 3 ilde harekete geçti. Kime ait bu iddia? Cumhuriyet Gazetesi yazarı Barış Pehlivan. Bugünkü yazısında organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in iddialarına ilişkin 3 ilde soruşturma başlatan savcıların olduğunu aktardı. Pehlivan'a göre savcıların İstanbul, Ankara ve Muğla'da soruşturmalar başlattığını belirtti. Peki ne diyor? Bakın o yazının ilgili bölümünü aktaralım. Hem videoların çözümleri, hem baroların şikayetleri, hem de açık kaynaklardaki haberler dosyalanmaya başlanmış. Soruşturmaların İstanbul, Ankara ve Muğla'da yapıldığını öğrendim. İçeriklerine dair şu an dışarı bilgi sızdırmamak için uğraşıldığını fark ettim. Belki de bu yüzden UYAP'a bile yüklememişlerdir şu aşamada ifadelerini kullanıyor Barış Pehlivan. Bu çok önemli. Gerçekten çok önemli. İstanbul, Ankara, Muğla. Tabii siz şu anda hemen aklınıza şu gelebilir. Hadi bakalım savcılar bu soruşturmayı başlattılar. Videoları deşifre ediyorlar. İddiaları toparlıyorlar. İsimleri toparlıyorlar. Peki o isimlere gidilebilecek mi? İşte mesela Süleyman Soylu. Onlarca iddia var. Cumhurbaşkanı Erdoğan onun arkasında durdu. Şu ana kadar yedirmedi. Bu iddialar silindi mi? Hayır. Ortada duruyor mu? Evet. Peki hangi savcı Süleyman Soylu ile alakalı bir dosya hazırlayabilecek? Bunu göreceğiz. Uyuşturucu kaçakçılığı iddiaları mesela, mala çökme iddiaları mesela. Bunların tamamı veya hakkında bir soruşturma olan bir suçlunun hakkındaki soruşturmanın ona önceden haber verilmesi iddiası. Sezgin Baran Korkmaz'dan bahsediyoruz. Yurt dışına çıktı. Ona yurt dışına çık diyen kim? Süleyman Soylu. En azından Sedat Peker'in iddiaları bu yönde. Peki bunlar araştırılıp soruşturulacak mı? Bunu göreceğiz. Ama Barış Pehlivan'ın bu yazısı çok çok önemli. 3 ilde diyor: İstanbul, Ankara, Muğla sevgili seyirciler. Bakalım bu genişleyecek mi? Bakalım bizim bilmediğimiz başka şehirlerde de bu anlamda cesaretli savcılar çıkabilecek mi göreceğiz. Şimdi iddiaları bir şekilde doğrulanıyor dedik. Mesela Suriye'ye gönderilen silahlarla ilgili iddiaları vardı. Sadat'ın adını vermişti. Oradaki terör gruplarına gönderildi dedi Sedat Peker. Bakın Suriye tarafından ilk doğrulama geldi. Suriye Dışişleri Bakan Yardımcısı Caferi'den geldi açıklama. Sedat Peker'in Türkiye'den Suriye'ye silah gönderildiği ve Türkiye'deki bazı isimlerle çeşitli silahlı gruplar arasında ticari ilişkiler bulunduğu iddialarının doğru olduğunu ileri sürdü. Şimdi bu önemli bir gelişme. Suriye kanadından gelen çünkü ilk doğrulama, ilk resmi açıklama. Bunun devamını elbette ki takip edeceğiz. Ama Sedat Peker dedik ya programı açarken, belki video çekmiyor, video çekmesin. Twitter mesajlarıyla somut isimler vermeye de devam ediyor. Bakın bir isim daha verdi. O isim Korkmaz Karaca. Kim mi Korkmaz Karaca? Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Kurulu üyesi. Onunla birlikte, o isimle birlikte Süleyman Soylu'ya seslendi.
Süslü sülü, garip gurabaları, fakir fukaraları gözaltına alıyorsun ya, al sana suç duyurusunda bulunuyorum. Eğer namusun varsa Korkmaz Karaca'yı da gözaltına aldırsana. Kendisi AK Parti Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı. Ayrıca da Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politika Kurulu üyesi. Süslü Süleyman, bu şahıs Sezgin Baran Korkmaz'ın kendisine hediye ettiği Audi A8 arabayı kullanıyordu. Bu olaylar karışınca arabayı Sezgin Baran Korkmaz'ın Sancaktepe'deki Biofarma isimli ilaç fabrikasına yollayıp bıraktı. Ayrıca bu şahsın danışmanlık adı altında birçok kuruluştan para alması sence etik mi? Eğer ki etikse başta Sütaş firmasının sahibi olmak üzere birçok firmanın da özel işlerini halledip ekstradan elden ne kadar avanta aldığını biliyor musun? Video çekmeye başlayınca bunları da anlatacağım. Süslü sülü, geçinemiyoruz diyen yaşlı dayı da FETÖ'cü müydü? Adamı niye gözaltına aldın? Kokaincilere dokunmazsın, rüşvetçi siyasilere dokunmazsın. Nerede bir garip var onların tepesine binersin.
Şimdi çok çarpıcı bir yazı sevgili seyirciler. Çok çarpıcı. Gazete Duvar'dan Zeki Coşkun yazmış. Yazının tamamını aktarmayacağız. İlgili bölümünü aldık. Çok vurucu bir bölüm. İroni içeriyor bu yazı. İki kişiden bahsediyor. Bir tanesi daha önceki hayırsever iş adamımız Reza Zarrab. Diğeri de şu an gündemde olan yine hayırsever iş adamımız Sezgin Baran Korkmaz. Bakın yazının başlığı bile çok çarpıcı. ABD hayırseverlerimize niye el koyuyor?
İşimiz zordu. Bundan sonra daha da zorlaşacak. Ekonomi bir yana, onlarla birlikte gönlümüze, ruhumuza hitap eden şahsiyetlerden yoksun kalıyoruz. Yoksullaşıyoruz. Asıl kaybımız bu. Başta devlet büyüklerimiz olmak üzere bütün milletin hayırsever iş adamı olarak tanıdığı Reza Zarrab, bilindiği üzere Amerika'da tutuklandı. Zorunlu ikamet koşuluyla serbest kaldı. Türkiye Cumhuriyeti bütçe açığının yarısını tek başına karşıladığı söylenen ve TC vatandaşlığına geçen Sarraf'ı ABD rehin aldığından beri bütçe bir türlü toparlanamıyor. Belimizi doğrultamıyoruz. Neyse ki Zarrab'ı kaptırdıktan hemen sonra bir başka hayırsever iş insanı sahne almıştı. Ayakkabı boyacılığından gelme holding sahibi, eksi sıfır sermaye ile servet yaratma ilminin yanı sıra yardımlarıyla gönüller fethetmenin de sırrına vakıf Sezgin Baran Korkmaz. Heyhat! Robin Hood namıyla bir anda tüm dikkatleri üstünde toplayan, ABD'den Avrupa'ya, dünyanın dört bir yanında yatırımlar yapan şirket, para avcısı ama her şeyden önce devlet, memleket aşığı, yoksul babası SBK'ya da ABD el koymuş bulunuyor.
Şu meşhur otel, Paramount Otel, çökülen otel sevgili seyirciler. Yargı mensuplarının, siyasilerin, basın mensuplarının, emniyet mensuplarının kaldığı geceliği 100.000 TL'den pahalı olan odaları olan otel. O otelden eski başbakan Binali Yıldırım da çıktı.
CHP Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır, Halk TV'de Fatih Ertürk'ün sunduğu Günün Raporu programında eski Başbakan ve AKP Genel Başkanı Binali Yıldırım'ın Paramount Otel'de kaldığını açıkladı. Başarır, 2017 Ağustos ayının sonunda Binali Yıldırım'ın ailesiyle birlikte bir hafta Paramount Otel'de kaldığını söyledi. Otele çöküldü denildiği tarihte kalınmış. Binali Yıldırım ailesiyle birlikte kalıyor. O dönemin başbakanı. Telefon sinyalleri de güvenlik kameraları da hepsi bunu teyit edecektir. Kendisi de bunu doğrulayacaktır. Geceliği 106 bin lira olduğu söyleniyor. Orada bir mahkeme başkanı da kalmıştı. O da kendi cebimden 35 bin lira ödedim demişti. Bu ülkenin başbakanından bahsediyoruz. Şaibeli bir otelde ne işi var? Otelin kamera kayıtları, Binali Bey'in cep telefonu sinyalleri vardır. Korumasının telefonunun sinyalleri vardır. Hepsi araştırılmalı. Her tarafı yanlış. Kendisinin verebileceği bir para değil. Servetiyle ilgili büyük iddialar var. Oğluyla ilgili, kendisiyle ilgili. Şu an milletvekili. Bunlar araştırılmalı. SBK'nın sahipliğini yaptığı bir otelde başbakan olarak kalması araştırılmalı.
Türkiye'de şu anda yaşadığımız durumu özetleyen bir mesaj. Kimden o mesaj? Eski bakan Fikri Sağlar'dan. Bakın Fikri Sağlar güzel özetlemiş. Halk suskun, yargı suskun, meclis suskun, muhalefet suskun, medya suskun, iş dünyası suskun, üniversiteler suskun, STK'lar suskun, sendikalar suskun, meslek örgütleri suskun. Bir tek çalınan paraları sayan makinelerin sesi duyuluyor diyor Fikri Sağlar. Ne güzel özetlemiş eski bakan sevgili seyirciler. Evet, çalınan paraların sayılma sesleri, makinelerden gelen sesler. O kadar çok olay var ki takip edemiyoruz. Biz elimizden geldiğince işte bu programlarda özetlemeye çalışıyoruz, unutturmamaya çalışıyoruz. Ama öyle bir lağım ki, öyle bir patladı ki kanalizasyon, yetişemiyoruz hiçbirimiz. Şimdi gözden kaçan detay bir haber var. Bu haber önemli. Bu haber ekonomiye dair bir haber. Şimdi önce habere bakalım, sonra neden önemli onu konuşalım. Evet, böyle flash geçildi. Haber iç kaynaklı değil, dış kaynaklı medyadan. Reuters haber ajansından sevgili seyirciler. O ajans şöyle bir haber geçti. Türkiye'nin swap anlaşması için birkaç ülkeyle görüşme halinde olduğunu, Azerbaycan'la anlaşmaya yakın olduğunu aktardı. Ankara'nın Malezya, Güney Kore, Rusya, İngiltere'nin yanı sıra Asya'dan bazı ülkelerle de görüştüğü belirtildi. Peki neden bu ülkelerle görüşüyor ve neden Türkiye swap anlaşması için ülke arıyor sevgili seyirciler? Bir hafta önce, yani Reuters'ın geçtiği bu haberden bir hafta önce MoonStar TV ekranlarında Profesör Doktor İbrahim Öztürk'le Gerçek Ekonomi programında bunu konuşmuştuk ve İbrahim Öztürk o swap gerçeğinin arka planını net bir dille anlatmıştı.
Bana göre Erdoğan'ın Biden'dan istediği en önemli dilendiği şey swap anlaşmasıdır. Şimdi faiz arttığında, Amerika'da faizler arttığında, dünyadan döviz anavatanına dönmeye başladığında, avro ve dolar artmaya başladığında Türkiye'nin vahim döviz ihtiyacı inanılmaz bir sıkıntılı döneme girecek. Ve o dönemde işte Erdoğan, Amerikan Merkez Bankası Fed biliyorsunuz, dünyada bütün paydaşlarıyla swap anlaşması yaptı. Yani siz sıkıştığınız zaman, döviz ihtiyacınız olduğu zaman ben size döviz vereceğim, karşılığında sizin yerel para biriminizi kabul edeceğim, elimde tutacağım. Siz aldığınız dövize faiz ödeyeceksiniz, ben sizden aldığım yerel paranıza faiz ödeyeceğim diye bir swap anlaşması yaptı.
Faiz.
Ama bu anlaşmayı Türkiye'yi katmadı. Türkiye ile ancak biz dostlarımızla bu anlaşmayı yaparız diye de Amerika bir açıklama yaptı. Bana göre, bakın göreceksiniz bu ortaya çıkacak.
Erdoğan Biden'dan yüklü, büyük oktanlı bir swap anlaşması yapmasını rica etmiş. Bunu kabul etmenin bir bedeli olacak. Bunu kabul etmesi için Amerikan yönetiminin Erdoğan'ın ona neler verdiğini sonradan fark edeceğiz ve öğreneceğiz.
Peki Türk lirası ne durumda? Hadi bakalım. Euronews Türkçe'nin haberi 2021'in ilk yarısında ABD doları karşısında en fazla değer kaybeden para birimleri diye sıralanmış. Maalesef listenin ilk sırasında Türk lirasını görüyoruz. Eksi 14.1, hemen altında Arjantin pezosu, Kolombiya pezosu ve Nijerya nairası diye sıralanıyor sevgili seyirciler. İlk dörde baktığımızda bütün bu ağır gündem içerisinde, iddiaların uçuştuğu gündem içerisinde iktidar bunlarla mücadele etmek yerine müzik yasağını gündeme getirdi. Bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan getirdi. 24'ten sonra yasak dedi, yasak oldu. O yasağa tepki Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'dan geldi.
Pandemi önlemleri açıklanırken müzik yasağı açıklanıyor. Pandemiyle müziğin, müzik yasağının ne alakası var? Sizin şu müzisyenlerle ne alıp veremediğiniz var? Pandemi de zaten en çok etkilenen kesim. Bir tanesinin elinden tuttunuz mu? Bir tanesinin derdine çare bulabildiniz mi? Kaç kişi kendi canına kıydı ya? Kendi canına kıydı. Gidip de başkasından istemeye, benim ihtiyacım var demeye çekindikleri için, bunu da yapmadıkları için kendi canına kıyanlar oldu bu ülkede. Hepsi açlığa mahkum edildi. Gerçekten inanılır gibi değil. Ve Sayın Erdoğan bu yasağı açıklarken diyor ki kusura bakmasınlar diyor. Esas siz kusura bakmayın. Siz kusura bakmayın. Bu toplum birbirine saygı duymayı sizin yasaklarınızdan öğrenmeyecek. Bu toplumun sağduyusu, bu toplumun birbirine saygısı sizin yasakçı zihniyetinizin çok daha üstünde, hiç merak etmeyin. Siz inanç özgürlüğü yasaklanan, eğitim hakkı yasaklanan insanların onurlu mücadelesiyle iktidara geldiniz. Şimdi ise yıllarca özgürlük mücadelesi veren o insanlardan aldığınız yetkiyle başka insanların özgürlüğünü kısıtlamaya çalışıyorsunuz. Biz buna izin vermeyeceğiz. Yasaklarla, baskılarla sanatı ve toplumu şekillendiremeyeceksiniz.
Evet, bu haberle birlikte bugünün güne bakışını noktalıyoruz sevgili seyirciler. Bizden MoonStar TV'den ayrılmayın, habersiz kalmayın. Hoşça kalın.